29 Kasım 2025 Cumartesi gününün dizi reyting sonuçlarını videomuzdan izleyebilirsiniz. Hangi dizi sizin favoriniz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Kanal D'de 1. Sezonun 8. bölümü yayınlanan Güller ve Günahlar dizisi Cumartesi gününü birinci bitirdi. Dizi totalde 9.20, AB'de 6.32 ve ABC1'de 7.73 oranında reyting elde etti. Güller ve Günahlar tüm kategorilerde geçen haftaya göre yükseliş gösterdi. TRT'de 6. Sezonun 13. bölümü yayınlanan Gönül Dağı dizisi Cumartesi gününü ikinci bitirdi. Dizi totalde 6.65, AB'de 3.88 ve ABC1'de 5.70 oranında reyting elde etti. Gönül Dağı total kategorisinde geçen haftaya göre yükseliş gösterirken, AB ve ABC1 kategorilerinde düşüş yaşadı. Now'da 1. Sezonun 9. bölümü yayınlanan Ben Leman dizisi Cumartesi gününü 3. bitirdi. Dizi totalde 3.0, AB'de 3.65 ve ABC1'de 3.47 oranında reyting elde etti. Ben Leman total kategorisinde geçen haftaya göre yükseliş gösterirken, AB ve ABC1 kategorilerinde düşüş yaşadı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenerek, önererek ve videolarımıza yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.